Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere ki kare trend analizini anlatacağım. Bu analiz iki kategorik değişken arasındaki ilişkinin araştırıldığı ki kare analiziyle birebir aynı. Ancak burada çoklu bağımsız değişkenimiz bir kategorik ancak ordinal bir değişken. Yani kategoriler arasında derece bakımından bir ilişki var. Diğer bağımsız değişkenimiz ile bu ordinal olan kategorik değişkenimiz arasında acaba trend bakımından artan mı, azalan mı bir ilişki var veya lineer bir ilişki olup olmadığını sorguluyoruz. Girişler, bu introlar teorik ve bu teorik olan introlar biliyorum sıkıcı ve anlaşılmaz. Ancak şimdi örneklendirdiğimiz zaman daha net anlaşılacaktır. Mesela benim veri setimdeki hasta grubumun ben eğitim durumlarını not etmişim ve bunların diyelim ki sağlık sorunu olup olmadığını da not etmişim. Şimdi bu eğitim durumları ile acaba sağlık sorunu arasında nasıl bir ilişki var? Yani eğitim durumu, bu eğitim durumu bu arada ordinal bir değişken. Yani en azdan okuryazar değilden üniversite ve lisansüstü eğitime kadar giden derecelendirilmiş bir kategori var burada. Şimdi dolayısıyla sormak istediğim soru şu. Acaba eğitim durumu arttıkça veya eğitim durumu azaldıkça sağlık sorunu ortaya çıkıyor mu veya ortadan kayboluyor mu? Bunu araştırıyorum. Klasik ki kare analizinde nasıldı? Mesela cinsiyet ile sağlık sorununu araştırdığımızı varsayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sağlık sorununun varlığı acaba cinsiyetten etkileniyor mu? Bunu araştırıyorduk. Ancak şimdi eğitim durumu arttıkça sağlık sorunu ortaya çıkıyor mu? Veya ortadan kalkıyor mu gibi yön belirten bir ilişkiyi sorguluyoruz. Dolayısıyla burada iki kare trend analizi yapmamız lazım. Artan mı azalan mı bir trend var? Buna bakmamız lazım. İsterseniz hemen testin yapılışına geçelim. Oldukça basit. Analyze'dan arkadaşlar, Descriptive'den Crosstabs'a gelin. Burada sizin bağımsız değişkeninizi ne yapmanız lazım? Satır kısmına göndermeniz lazım. Bağımlı değişkeninizi ise yani sağlık sorunu, evet şurasıydı galiba. Evet. Sağlık sorunu olup olmadığını, yani eğitim durumunun sağlık sorununa etki edip etmediğini araştırdığımız için buradaki bağımlı değişkenimiz sağlık sorunu durumu. Bunu da sütuna gönderiyorduk. Sonra Statistics'ten ki kareyi işaretleyin. Continue'ya basın. Hücrelerden arkadaşlar Observe Default olarak işaretli gelecektir. Expected işaretleyin. Ve tabii ki biz Satır yüzdelerine bakacağız. Çünkü burada araştırdığımız şey tam olarak bizim bir sağlık sorununun eğitimin durumundan etkilenip etkilenmediği olduğu için ve burada satır eğitimi attığımız için satırın yüzdelerini görmek istiyorum. Siz sütun da görebilirsiniz ama burada bilgilendirici olan sizin için satır olacaktır. Continue'ya basın arkadaşlar. OK'ye bastığınız zaman böyle bir tablo gelir. İlki yine bir özet tablosu olup size genel bir bilgi verir. İkincisi, burası önemli. Burada mesela okur yazar veya ilkokul mezunu olanların da sağlık sorunu olan 8 kişi varmış. Sağlık sorunu olmayan 2 kişi. Sonra bunların yüzdelerini görüyorsunuz. Bu 8 kişi %80'ini oluşturuyor okur yazarların. Yani sağlık sorunu olup okur yazar olanların, olmayanlar ise %20'sini. Bu şekilde satır yüzdelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir değerlendirme yapabilirsiniz. Mesela ilk okur yazar ve ilkokul mezunu olanlarda genelde %80'inde bir sağlık sorunu varmış. Ortaokulda bu %70'e düşmüş. Yani bakın burada çok net görüyorsunuz bir azalma var. Daha sonra eğitim liseye geldiği zaman %61 olmuş. Yine bir azalma var. Üniversitede artık %26'lara düşmüş. Yani ben şunu diyebilirim. Evet, burada eğitim durumu arttıkça sağlık sorununda giderek bir azalma var. Dolayısıyla sağlık sorunu yani burada artan bir trend var. Eğitim durumu arttıkça sağlık sorununun varlığı azalıyor diyebiliyorum. Bu testin amacı bu zaten. İlişkinin yönünü de belirtmek. Evet, bir ilişki var ancak hangi yönde bunu göstermekti arkadaşlar. Şimdi şeye gelelim, bir alttaki ki kareye. Evet, burası da ki kare testinin sonuçlarının görüldüğü yer, gözüktüğü yer. İlk satırda Pearson ki kare değeri var. Şurada görüyorsunuz 17,339 serbestlik derecesi. Bu serbestlik derecesi nasıl hesaplanıyor burada? Hemen onu da anlatalım. Serbestlik derecesi arkadaşlar şöyle oluyor. Sütundaki kategorileri n-1, yani mesela burada 1, 2, 3, 4, 5 tane, 5-1 çarpı pardon, satırdaki kategoriler n-1 çarpı sütun n-1, 2, eksi 1, 1, yani 4 çarpı 1, 4. Serbestlik derecesi de bu şekilde hesaplanıyor. Burada görüyorsunuz bir ilişki olduğuna dair 0,05'ten küçük olduğu için P değeri, iki yönlü bir iki kuyruklu P değeri bir ilişki olduğundan bahsediyor. Yani bu şu demek, eğitim durumları ile sağlık sorunları arasında anlamlı bir ilişki var veya klasik olarak yorumlarsak şöyle dememiz lazım. Eğitim durumu değiştikçe sağlık sorunu da anlamlı bir biçimde değişiyor. Peki nasıl eğitim durumu hangi yönde değiştikçe bu değişiyor? Eğitim durumu tabii ki arttıkça Sağlık sorunu da giderek azalıyor. Şurada yukarıda söylemiştik yani eğitim durumu bakın burada ilk de %80'de, %70, %61, %26. Eğitim durumu arttıkça sağlık sorunun giderek azaldığını, yok olarak işaretlenen katılımcıların ise oranının giderek arttığını görüyorsunuz. Şimdi tabii bu bir linear by linear association'dı. Yani şurayı yorumlamamız lazım. Bu ki kare trend analizlerinde burayı değil. Buranın da değerinin 15,241 olduğunu görüyorsunuz. Yine P değeri anlamlı bir ilişkiye işaret ediyor. Yani eğitim durumu arttıkça evet gerçekten hastalığın görünme oranı giderek azalıyor. Ancak bu tam olarak hangi iki kategori arasında gözüküyor? Yani acaba bu durum liseden üniversiteye geçerken mi istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık arz ediyor? Yoksa diyelim ki ilkokul ile okul yazar ile diğere, yani lisansüstü eğitim seviyesine geldiğinde mi bir farklılık arz ediyor? Bu tamamen bir post hoc analiz konusu. Bunu bir sonraki videomuzda bulabilirsiniz. Ancak şimdi burada böyle bir ilişkinin tam olarak hangi ikisi arasında olduğunu post hoc analizi yapmadığımız için bahsedemeyeceğiz. İsterseniz şurayı da kısaca bahsedeyim. Bir önceki videoda daha detaylı bir biçimde anlatmıştım. Buranın ne olması gerekiyordu? %20'den daha büyük olmaması gerekiyordu. Yani gözlenen frekans değerlerinin bütün şu hücrelerdeki, bütün bu hücrelerdeki frekans değerlerinin arkadaşlar %20'sinin, özellikle beklenenlerin, yani şuraların %20'sinin 5'ten küçük olmaması gerekiyordu. Ancak burada şunu diyor. 4 tane hücrede yüzde, yani bu toplam %40'ına tekabül ediyor. Frekans değerleri %5'ten küçükmüş. Frekans değerleri 5'ten küçükmüş. Yani aslında bu durumda ben ki kare analizini yapamam. Ne yapmam lazımdı? Önceki videolarımızdan hatırlarsınız. Hücreleri birleştirmem gerekiyordu. Yani mesela şunları ben kaldırayım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Yani mesela burada diyelim ki ilkokul ve okuryazar olanlarda n sayısı, yani frekans sayısı 2 var. Yani 5'ten küçük bir değer var. Dolayısıyla belki bununla diyelim ki ortaokulu birleştirip buraya da ortaokul ve üzeri şeklinde yeni bir değişken belirleyip sonra da 1, 2, 3 ve 4 değişken şeklinde bunu tekrar analize tabi tutup acaba buradaki gözlenen 5'ten daha az olan hücre sayısı %20'nin altına düşüp düşmediğini bir daha test edip ve bu testi yapmak için verimin uygun olup olmadığına karar verebilirdim. Ancak bunu bir önceki videoda çok uzunca anlattığım için şimdi tekrar değinmeyeceğim. Lütfen nasıl buradaki hücrelerin birleştirildiğini bilmiyorsanız ve bunu merak ediyorsanız bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu testle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça